Evime ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Güzel bir yemekle sizinleyim. Günü kurtaracak harika bir yemek. Yaz yemeği diyoruz. Arzu ederseniz, malzemeniz varsa kışın da bunu yapabilirsiniz. Emin olun, yiyen bir daha vazgeçemiyor. Evet, enfes bu çok lezzetli olan yemeğimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet, soğanımızı ince ince doğradık ya da robottan geçirdik. Ve kıymamızı da dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, malzeme listemiz de açıklamalarda olacaktır. Kıymamız bir miktar kavrulduktan sonra domatesi de dahil ediyoruz. Domates salçamızı da dahil ettik. Evet, bir miktar da su dahil ettik bu aşamada. Evet, sebzelerimizi de dahil ediyoruz. Kapya biber, patates, patlıcan, kabak da mevcut. Evet, baharatlarımızı da dahil ediyoruz. Tabii ki baharatlarımızla beraber tuzumuzu da dahil ettik. Evet, şimdi kapağını kapatıp altını kısıyoruz. Evet, sebzelerimiz pişince artık ateşten alıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz her daim yerinde olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve her daim bizimle kalın.